Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içecek challenge oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fatma ve Hulusi ile içecek challenge oynayacağız. Burada iki bardak sütümüz ve limon suyumuz var.
Evet.
Ben bunların yerlerini değiştireceğim. Fatma ve Hulusi istedikleri pipeti seçecekler. Daha sonra tatlarına bakacaklar.
Evet.
Eğer birisine limon çıkarsa o kaybetmiş olacak. Süt çıkarsa artı atacağım. En çok artıyı alan kazanır. Hadi, evet.
Evet.
Hadi oyunumuza başlayalım.
Evet. Tamam ablacığım.
Kapatın gözlerinizi. Ben yerlerini değiştireceğim. Bunu buraya alalım. Bunu da buraya. Pipetlerini de indirelim. Açabilirsiniz gözünüzü artık. Tamam. Seçin bakalım.
Ee, ben bunu seçiyorum.
Hulusi sen hangisi seçiyorsun?
Ben de onu.
Bunu mu istiyorsun? Hadi tadın bakalım. Evet. Hulusi'ye süt çıktı. Fatma'ya da limonlusu çıktı. Hulusi ilk artısını kazanıyor. Evet, Hulusi ilk artısını kazandı.
Bir mi?
Evet, bir tane artın oldu şu an.
Ben de sıfırım arkadaşlar.
Evet, Fatma'da sıfır.
Çok üzgünüm.
Hadi şimdi tekrar kapatın gözlerinizi. Tekrar değiştireyim.
Ben, ben yemeğe sıkmasın bir daha.
Tamam. <laughs> Bu sefer buraya alalım. Tamam, açabilirsiniz. Evet. Seçin bakalım.
Ee, ben bunu seçiyorum. Ben de onu.
Tamam, hadi tadın bakalım. <laughs> Fatma'ya yine limonlusu çıktı. <laughs>
Ben de sütü.
Evet, Hulusi ikinci artısını kazanıyor. <laughs> Hulusi ikinci artısını da kazandı.
Yine sıfırım. İki.
Evet, yine sıfırsın.
İki. İki.
Hulusi'nin ilk artısı oldu.
Evet.
Evet, tekrar kapatın gözlerinizi. Bu sefer bunu nereye alalım? Buraya alalım. Açabilirsiniz. Seçin bakalım.
Ee, ben ne seçsem?
Seç bakalım.
Ben yeter sıkmasın ya.
Hadi hadi seç.
Düşünemiyorum bir türlü.
Hulusi sen seç, hadi sen seç.
Ee, ben burada.
Hulusi sen hangisi seçiyorsun?
Ben de onu.
Tamam, tadın bakalım. <laughs>
<laughs>
Hulusi'ye süt çıktı. Fatma sen de tat. Fatma'ya da süt çıktı. Bu sefer ikisine de artı atıyorum. Evet, ikinize de artı attım. İkinize de süt çıktı.
Evet.
Hadi şimdi tekrar değiştiriyoruz. Nereye alsak bunu? Bunu buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Tamam, açabilirsiniz gözünüzü. Seçin bakalım. Acaba ne çıkacak?
Hı.
Seç bakalım.
Tamam.
Sen de seç Hulusi.
Ben de onu.
<laughs> Tamam. Evet, ikinize de süt çıktı. Yine aynı süt çıktı ikinize de. İkinize de artı atıyorum. Evet, ikinize de artıya attım. Şimdi hadi tekrar değiştiriyoruz.
Yes, evet.
Değiştirelim bakalım. Bu sefer nereye alsak ki?
Heyecanlıyım ya.
Bunu buraya alalım. Ee, bunu da buraya alalım. Tamam. Açabilirsiniz gözünüzü.
Ee, ben de ha kardeşim.
Seçin bakalım. Hulusi seç bakalım.
Ben de onu seviyorum.
Tamam, sen de seç Fatma. Fatma sen de seç.
<laughs>
Evet, Fatma'nın seçmesine gerek kalmadı. Hulusi'ye limonlu su çıktı. Fatma'ya da artı atıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer son kez yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra kazananı açıklayacağım.
Evet.
Hadi değiştiriyorum yerlerini. Bu sefer nereye alsak?
Kardeşim benim.
Tamam. Bunları da indirelim.
Bana çıkmasın ya. Çok kötüydü o.
Evet, seçin bakalım.
Ve onu seviyorum.
Son kez seçiyorsunuz. Tamam, Hulusi sen onu seçtin. Fatma sen de seç.
Ben de bunu.
Tamam, seç bakalım. Seç bakalım sen de. Evet, ikinize de süt çıktı. İkinize de artı atıyorum. Evet arkadaşlar, e, oyunumuzun sonuna geldik. Şimdi kazananı açıklıyorum. Hulusi'nin bir, iki, üç, dört, beş tane artısı var. Fatma'nın da bir, iki, üç, dört tane artısı var ve Hulusi kazanıyor. Fatma bir tane artıyla kazanamadın. Üzüldün mü?
Ee, birazcık. Ama ağ, ağlamak, ağlamak bir şey yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz like
Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, abone unutmayın.
atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
Sizi seviyorum.